Kurtuluşun şenlikleri var. Yurdun her köşesindeki Urfalı kalbiyle, heyecanıyla Urfa'dadır.
Şu anda dolaşıyorlar efendim. Birazdan da 11 Nisan Kurtuluş Gençlik Kolları Başkanımız aramızda.
Güzel gidiyor.
Hadi bakalım, Allah daha rast getirsin. Peki. Bir merhaba edelim dedik.
Aynen öyle.
İbrahim Bey'in İbrahim oğlu.
Adın neydi senin? Tamam.
Nedir o resim ki? İbrahim mi?
Başkan gözünü kararttı.
Bizim kılıç dalgamız biraz daha fazla diğerlerinde, İngilizlerin ve diğerlerinde kullandıklarından biraz daha fazla.
Ya.
Onlar
1920 Fransızlar Şanlıurfa'ya gelmişler. Niye geliyorsun? Ne işin var bu topraklarda senin? Ne işin var? Ama geldiği gibi de döndü veyahut da dönemedi. Burada dersini aldı. Urfa halkı özgürlüğüne düşkün. 1000 yıldır hiçbir zaman üzerinde hükümranlık kabul etmemiş.
Efendim, bir düşman geldi. Burayı işgal etti. Neyimizi değiştirecek? Medeniyetimizi değiştirecek. Yaşamımızı değiştirecek. Hayat tarzımızı değiştirecek. Biz hayatımızdan memnunuz. Tarzımızdan memnunuz. Eğer bir medeniyet dersi almak istiyorlarsa o medeniyet dersinde vermeye hazırız Allah'ın izniyle. 15 Temmuz'da da onların uzantıları bir harekete geçti. Ne oldu? Şu halk onlara yine dersini verdi. Yine bugün mesajımız bu. Bu topraklarda kimsenin gözü olmaz. Geldikleri gibi gidemezler. Allah'ın izniyle bu topraklara gömeriz onları. Hiç de acımayız.
Biz tabii o şehitlerin, o bedellerin bugün burada sözünü, edebiyatını yapıyoruz ama onları yad etmek için. Bedel ödemek hakikaten çok ağır. Şanlı kelimesi bile bu bedelin karşısında hafif kalır. Bunu unutmamak lazım. Şöyle ben de birkaç dizeyle bitireyim, kısa olsun. Kolumu salladım, toplar oynadı. Karataş içinde çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. Diğeri yeri yeri, kumandanlar yeri. Çetelerim gidiyor, dönmüyor geri.
Önce İngilizler, sonra Fransızlar Urfa'yı işgal ediyorlar ve Fransızlar Urfa'ya girdikleri zaman duyuyorlar ki 12 kişi organize olmuş Urfa eşrafından ve bir direniş başlatmışlar. Bu arada benim dedem Müftü Hasan Efendi merkez heyetini oluşturuyor ve Atatürk'le telgraflaşmaya başlıyor. Fransız komutan dedeme bir mektup getiriyor. Diyor ki 12 kişi varmış Urfa'da direnmek için Kur'an-ı Kerim üzerine yemin etmişler. Bunları bize teslim edin. Dedem bu mektubu alıyor, 12'leri topluyor. Güllü Osman, diğer dedem olan, onun evinde toplanıyorlar ve bunlar bir kez daha direnme sözü veriyorlar birbirlerine. Bunun üzerine direniş başlıyor ve dedem Fransız komutana cevaben mektupta diyor ki, siz yanılıyorsunuz. Aslında Urfa'da direnen 12 kişi değil. Biz bunları velev ki size teslim ettiğimizi düşünseniz bile, ki bu mümkün değil, 12 binler, 120 binler ortaya çıkacaktır. Bunu anlatmamdaki gaye, bu Urfa'yı Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla bütün Urfalılar sahiplenmiş ve kurtarmıştır.
Yokluktu, yoksulluktu Anadolu.
Bozkır'ın orta yerinde bir çocuk doğdu. Adı Mehmet oldu. O şehit oğluydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu, tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i, toprağa koydu.